Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve hayatıma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün günlerden pazar. Ben yine vlog başlatıyorum. Evet, şu anda pazar kahvaltımız için menemen yapıyorum arkadaşlar. Bakın. Biberlerimi doğradım, koydum. Şimdi domateslerimi doğrayacağım. Öyle melemenimi yapacağım, çay yapacağız. Bugün pazar kahvaltısı diye çok bir şey yapmayacağız. Çünkü az sonra arkadaşlar Kız Kulesi'ne gitmeyi düşünüyoruz. Kız Kulesi'ne gideceğimiz için de çok oyalanmak istemiyoruz. Kahvaltımızı yapacağız. Sonra Erdal'ın birkaç işi var, gidip onları halledecek. Ondan sonra da Kız Kulesi'ne yolculuk başlasın.
Yıkadım. Ne yapıyorlar bunlar? Menemen kızartıyorlar. Şimdi yiyebilir miyim?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz kahvaltımızı hazırladık. Şimdi kahvaltımızı yapalım. Sonra tekrar görüşürüz.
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 Gördüğünüz gibi ben hazırlandım. Erdal aşağıda bizi bekliyor. Burada bakın ütü yaptım. Kendi elbisemle Erdal'ın gömleğini ütüledim arkadaşlar. Kuzenimin düğünü var. Dönüşte oraya doğrayacağız. O yüzden de ütülerimizi de yaptım. Asya'nın elbisesini de ütüledim bakın. Burada. Üçümüzün de elbiselerini ütüledim. Dediğim gibi düğüne doğrayacağız. O yüzden bulaşık makinesini açtım, çamaşır makinesini açtım ve şimdi evden çıkabilirim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Kız Kulesi'ne gidecektik. Yalnız şu anda gidemiyoruz. Neden biliyor musunuz? Az sonra arabaya doğru giderken gösteririm ama acayip kuyruk var. Baştan sona kuyruk dolu. Yani akşama kadar beklesek belki yine sıra gelmez. Öyle bir bence. Artık bugün de uzaktan bakacağız. Ne yapalım yani? Aslında gidecektik. Kesin kararlıydık ama dediğim gibi kuyruk çok var. Teknelerle alıyorlar sizi. Götürüyorlar Kız Kulesi'ne. Çok uzak ya. Çok kuyruk var. Bakın bu tekneler alıp Kız Kulesi'ne götürüyorlar. Kız Kulesi de şöyle. Biliyorsunuz daha yeni restorasyonu bitti. Tadilattan çıktı yani. Eskiden lokanta vardı. Lokanta kapatılmış. Artık müze olacak arkadaşlar. Müze olmadan önce 31 Mayıs'a kadar Kız Kulesi'ne girişler ücretsizmiş. Yani tekne ücretli ama Kız Kulesi'ne giriş ücretsiz. Sonra müze olarak kullanılınca artık ne kadar olur bilmiyorum. Öyle. Bakın. Millet dolu şu anda içinde. Ama dediğim gibi kuyruk da çok var ya. Evet arkadaşlar bakın. Kız Kulesi'ne gitmek isteyenlerin kuyruğu. Bayağı bir kuyruk var. İleri kadar da gidiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Maalesef bugün gidemeyeceğiz. Yani çocukla o kadar yol da beklenmez arkadaşlar. O kadar kuyruk da beklenmez. Dediğim gibi çok kalabalık çünkü. Akşama kadar beklesek yine de sıra gelmez yani. Hasan. Çektim. <laughs> Evet arkadaşlar, şu anda Çamlıca Tepesi'ne geldik. Arabamızı park yerine park ettik ve tepeye doğru gidiyoruz. Asuş'um gel aşkım. Otomobil 30 liraymış. Otobüs 80, minibüs 50, minibüs 40, Vito 30.
Anne, burada hayvanat bahçesi var mı?
Gel aşkım. Evet, otopark ücretlerini de size söylemiş oldum. Tam gün 30 lira. Bakın şöyle. Şu an Çamlıca Tepesi'nin yeşillikleri içindeyiz. Manzaraya bakın ne kadar güzel. Çok güzel buralar. Bakın. Burası da çok kalabalık bugün. Tabi pazar olduğu için normal arkadaşlar. Pazar günleri böyle yerler çok dolu oluyor zaten. Biraz fotoğraf falan çekilelim, sonra tekrar görüşürüz. Evet, şu anda Çamlıca Tepesi'nin sosyal tesislerine giriyoruz arkadaşlar. Orası bakayım nasıl. Orada yemek yiyebilirsek yemek yeriz.
Önüne bak, önüne bak. Biz oturuyoruz sen.
Orada yemek yiyebilirsek yeriz ama şu anda sıra var. Bakalım ne yapacağız. Evet, şu anda biz masamıza oturduk. Erdal da şu sırada bekliyor, bakın orada.
Gördüğünüz gibi babam burada size bekliyor.
<laughs> Evet. Yemek almak için sıraya giriyorsun arkadaşlar. Önce fişinizi alıyorsunuz, sonra ne alıyorsunuz artık. Ama fiyatlar da uygun. Mesela kumpir 55 lira.
Arkadaşlar ben pizza.
Döner 40 lira, pizza 50 lira, gözleme 25 lira. Fiyatlar gayet uygun. Yani bu zamana göre gayet uygun.
Arkadaşlar ben de pizza seçtim.
Evet. Erdal sırası gelsin artık. Siparişlerimizi vereceğiz, fişimizi alacağız. Sonra da yemeklerimizi yeriz. Evet, şu an Erduş'umun yanına geldim. Sıra bekliyoruz arkadaşlar.
Yemeklerimizi aldık. Asoş'um pizza aldı ve şu anda hapur hapur yiyor. <laughs>
Pizza günü.
Ben kumpir aldım. Erdal da ekmek arası köfte aldı. Onu bitirdi. Şimdi gözlemeye başladı arkadaşlar. Erdal da gözleme yiyecek. Patatesli.
Ben yiyeceğim. Ay yemeyeceğim.
Biz şimdi yemeklerimizi yiyelim. Sonra tekrar görüşürüz. Evet, biz yemeklerimizi yedik. Şu anda Çamlıca Tepesi'nde yürüyüş yapıyoruz arkadaşlar. Her yer yemyeşil bakın. Buralar çok güzel. Doğayla baş başa. Piknik alanları da var burada arkadaşlar. Oturma yerleri vesaire var. İsterseniz piknik yaparsınız, isterseniz Çamlıca Tepesi sosyal tesislerine çıkarsınız bizim gibi. Orada yiyeceklerinizi yersiniz. Restoran olarak da var. Böyle fiş alıp da aynı bizim gibi fiş alıp da yiyebileceğiniz yerler de var. Tabii ben piknik alanı olduğunu bilmiyordum. O yüzden bir şey getirmedim ama artık sizin haberiniz var. Çamlıca Tepesi'ne gelebilirsiniz. Çok güzel yerler buralar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz evimize geldik. Biliyorsunuz normalde Erdal'ın gömleğini, benim elbisemi, Asya'nın elbisesini ütüleyip yanımıza almıştım. Ki annemlerden giyiniriz, oradan da düğün salonuna geçeriz diye. Ama ondan sonra Erdal dedi ki Asel'i baleye evden götürsen. Çünkü dönüş saatimiz çok erken oldu. Erken çıktığımız için evden Kız Kulesi'ne gideceğiz diye ve gidemeyince öyle erken dönmüş olduk. Çamlıca Tepesi'ne gittik, orada gezdik ama yani sonuçta piknik yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz. O yüzden de çok uzun sürmedi. Derken işte erken dönünce de Erdal dedi eve gidelim, evde biraz dinleniriz. Asel'i baleye götürürüm, oradan da düğün salonuna geçeriz. Öyle eve geldik. Şimdi biz evimizdeyiz. Biraz dinleneceğiz. Bir saat sonra da Asel baleye gidiyor. Asel baleye gidip geldikten sonra da düğüne gideceğiz. Artık sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi meyve yiyeceğiz. Meyve yedikten sonra Asel baleye.
Evet. Görüşürüz.
Erdal Asel'i baleye götürdü. Ben de bulaşık makinemi boşaltacağım. Daha sonra biliyorsunuz meyve falan yemiştik. Onun tabaklarını vesaire bulaşık makinesine koyacağım. Ve işimi bitireceğim. Ondan sonra da hazırlanmaya başlayacağım düğün için. Ben şimdi bulaşık makinemi boşaltayım. Ondan sonra görüşelim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Asel'le Erdal baleden geldiler. Biz şimdi düğüne gidiyoruz. Yanımızda Çağla da var. Hep beraber düğüne gideceğiz. Düğünden sonra tekrar görüşürüz. Evet, düğünde çok mutlu Çağla Sena. <laughs> Çok mutlu bir başkası ve bir başkası. Asel. Bakın Asel çok mutlu. <laughs> Evet arkadaşlar, biz düğünden çıktık. Şu anda konsere geldik. Bugün Kolpa'nın konseri var Çayırova'da. Onu izlemeye geldik. Hadi gelin şimdi konsere eğlenmeye devam edelim.
Yokluğundan etmiyor. Varlığın
Bir de biterken öbürü de başlar.
Vermesin Allah. Bize de bir gün
Evet arkadaşlar, biz dışarıdan geldik. Saatlerimiz gece 12'yi gösteriyor ve yorgunluktan ölüyorum. Asel uyudu zaten. Bir saat falan oldu biz geleli arkadaşlar. Yani Asel'i getir getirmez uyuttuk. Şimdi kendimiz uyuyacağız. Biraz dinlenelim artık. Dinlenme vakti. Bugün çok yorulduk. Yarın tekrar görüşürüz. Hadi bakalım, birkaç saniye sonra görüşmek üzere. Hoşçakalın. Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın arkadaşlar.
Evet, ikinci günümüzde tekrar karşınızdayız. Gördüğünüz gibi Asoş'umu hazırladım, okula göndereceğim. Bugün Asoş'um için özel bir gün. Bugün fotoğraf çekimleri olacak arkadaşlar. Sene sonu olduğu için fotoğraf çekimi yapacaklar. Onun için de hazırladım. Şimdi size Asel'i göstereyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde üstünü başını giyindirdim. Saçlarını da hem balık sırtı yaptım hem de topladım bakın. Dön aşkım önüne. Bu şekilde çok tatlış oldu kızım ya. Çok güzel oldu. Şimdi Asoş okula gidecek. Asel okula gittikten sonra tekrar görüşürüz.
Görüşürüz.
Ben şimdi mutfağa geldim. Erdoş'um öğlen yemeğine gelecek. Ona yemeklik bir şeyler hazırlayacağım. Biliyorsunuz artık sağlıklı beslenmeye başladık diye söylemiştim zaten. Önceden bir tavsiye üzerine şöyle bakın. Izgara dilimi piliç fileto almıştık. Şimdi onu tavaya koyacağım, ısıtacağım. Bir de şunun içerisine bakın. Tam buğdaylı sandviç ekmekleri var. Bunun içerisine ekmek arası artık piliç fileto, ondan sonra domates, kıvırcık vesaire. Erduş'un öğlen yemeğini hazırlamış olacağım arkadaşlar. Erdal böyle şeyleri sevdiği için ben de aldım. Dedim ki bir deneyeyim bakayım tadı nasıl olacak. Tadı kötü olsa zaten bir daha almam. Ama dediğim gibi tavsiye üzerine aldık. İnşallah güzeldir. Evet, ben şimdi yemeği hazırlayayım. Erdoş'um gelsin yemeğini alsın veya bilmiyorum yetiştirebilirse burada da yiyebilir de büyük ihtimal alır gider. Şimdi ekmek aramı hazırlamaya başlayabilirim. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz en son öğlen yemeği hazırlarken sizlerle görüşmüştük. Sonra Erdal geldi, birlikte yemeğimizi yedik. Daha sonrasında o işe gitti. Aselim de okuldan geldi. Bugün keple çekimleri olmuş. Zaten söylemiştim sabahleyin size çekimleri olacak diye. Cübbe ve keple çekimleri olmuş. Fotoğraflar elime geçtiğinde sizlerle de paylaşacağım arkadaşlar. Sizlere de göstereceğim. Ben şimdilik videomu burada bitireyim. Videomu beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve Instagram'dan Cansel Ertürk 34 sayfasını takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Bay bay.